Terör örgütü bitmez. Çünkü içindeki hainlik olan insanın vatana karşı hiçbir zaman düzgün olmaz. İlla ki yine sıkıntılar olur ama düzelmesini de isteriz inşallah.
Suriye'ye yerleşecekler. Bitti. Başka yok. Görecek 2 sene 3 sene sonra ne olacağını.
Bir yandan iyi, bir yönden kötü. İçimize girerler, evlerimizin yanına yerleşirler, daha kötü olur bırakınca. Daha da olmaları bilmemiz daha iyi bence. Mümkün aslında öyle bir karar çıktı, takip ediyoruz ama dediğim gibi bu sefer de içimize yerleşecekler bu yerden. Biz yani tereddütteyik.
Memlekete az şey gelmesin tabii, yetim kalmasın çocuklar, şey olmasın yani. Barış gelsin, her zaman barıştan yanayım yani ben.
Vallahi ben eve gidersem yeter sağlam gene. Aman onların olsun. Aman bile bildiği kadar anırsınlar ama ben istemiyorum.
En doğrusunu yapmışlar zaten. Bizim gibi ülke, güzel ülkemizle baş edemezler. En doğrularını yapmışlar.
Kaybeden bizim Türkiye topraklarının vatandaşı. Barış iyi bir şeydir. İki taraf da kazanacak. Ölen de öldüren de Müslüman, günahtır. Yani bundan sonra millet kendine gelmesi lazım. Dünyadaki olayları anlaması lazım.
Çok memnun oluruz. Çok iyi olur. Hiç başka çareleri yok. Bir terörist kalana kadar kahramanlar var, bekliyor orada. Onlar onun işini bitirecek. Bunun devamı söylüyor Erdoğan Bey. Çok şükür olsun Cumhurbaşkanı. Bitecek o yani. Hiç bunun kuşkusu yok.
Silahı bırakacak, Türkiye PKK'dan kurtulacak. Terörden kurtulacak, o kadar. İsim değiştirse tepesine vuracağız o zaman. Allah Allah. Türkiye'nin karşısında kimse güç kalmaz. O bitti. Mecbur bırakacak. Bitti.
Eğer bırakıyorsa iyi bir şey, bırakmıyorsa başına yine biz onun başına belayık. Onlar bizim başımıza bela olduğu kadar biz de onların başına belayık. Nereye giderlerse git.
İnlerine giriyoruz. Tamam, bırakacak hali kalmadı
Nereye giderlerse gitsinler. Artık bunun sonu yoktur. Öyle Ahmet'miş, Mehmet'miş, PKK'ymış, bilmem neymiş.
Eski Türkiye yok artık.
Bunun çaresi yok. İsterse bıraksın, isterse bırakmasın. Devlet onların tepesinde kuzgun gibi.
Çok iyi olmuş kızım. 50 senedir bu dava devam ediyor. Siyasetçilerin de rolü çok oldu bunda. Çok şükür bugüne kavuştuğumuz, kimsenin canı yanmasın, gençlerimiz toprağa düşmesin, herkes huzurlu olsun. Ben Ağrılı olduğum halde Ağrı'ya gidemiyordum. Bir zamanlar öyle bir şiddetli vardı ki Allah başlara vermesin.
Kararı inşallah devam ederler, durdururlar. Memleketimiz için iyi olur. Askerlerimiz ölmez. Onlardan da ölmez ya. Onlar da genç mesela. Ölmesinler ya. Kimse ölmesin böyle şey değil ya. Kimse Gelinler yetimler, kızlar yetim şey kalıyor, çocuklar öksüz kalıyor. Kalmasın kızım yani. Memleketimiz iyi olsun, huzurlu olsun, adalet olsun. Adalet yani, adalet. Bak adalet yok. Bazı ben duyuyorum adalet yok.
Hiçbir şey diyemem ki. Ne diyecek? Herkes dört dudağının arasında. Aynı şey geri devam edecek. PKK gidecek. İsmi bırakacaklar. Öbür taraftan başka bir isim olarak çıkacak. Bırakacak diye bir şey yok ki. Geçeceğim bunu. Onu geçeceğim. Şimdi PKK deyin ismi bırakacaklar. Öbür taraftan başka bir isimden başlayacaklar.
Acaba bir görelim şöyle sonunu dinleyelim bundan sonra.
İnanıyorum ben iyi olacak inşallah.
İyi oldu kızım, Türkiye için güzel işte. Kavga niza biter, ölen kimse olmaz. Türkiye rahatlar, güzel, iyi olur yani. Gayet güzel oldu.
İnandırıcı değil arkadaşın dediği gibi, hiç inandırıcı değil.
Gayet güzel bir uygulama. Memleket rahatlar. Ölen de bizim evladımızdı, öldüren de. Ama şu an gayet güzel.
Ben iyilik düşünürüm. Memleketimize huzur düşer düşünürüm. Huzurluk. He bak kızlarımız, gelinlerimiz ağlamaz. Şehitlerimiz durur. Memleketimiz rahata kavuşur.
Bunun sonu yok. Devam eder bu. Terörist devam eder. Teröristi durduramazlar. Kimse durduramazlar.
Şimdi barış olsun iyi, kötü bir şey değil. Zaten Kürtlerle Türkler hep aynı değil mi? Evleniyor, şey oluyor, aynı burada iç içe yaşıyoruz. Ama içinde olan zaten bizim milletimiz de aynısını yapıyor. Yapacak bir şey yok ki. Ama düzelir inşallah.